Hey sen, YouTube bıraktım zanneden çocuk, bunu düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Ben sizleri asla bırakmam, bunu biliniz. Neyse, bugün sizlere öyle bir şeyden bahsedeceğim ki inanamayacaksınız. Benim kanalımı ortalama hop 2000 görüntülenme var. Bu 2000 görüntülenmemde sadece 28 abonem var. Ve şöyle videoları kısmına gideyim bir daha. Burada ise gördüğünüz gibi en popüler videom Rainbow Friends videom. Tamı tamına 877 şey almış. Görüntülenme almış. Ama şu videoma bakın bir de. Hop 30. Daha da aşağı iniyoruz. 6. Daha da aşağı inersek 2'ye kadar düşüyor. Bunun nedeni kanalıma abone olup bildirimleri açmamanız. Bunun yüzündense benim her videomu göremeyen şanssız bedeviler oluyorsunuz. Neyse, onun dışında size bir şey demeyeceğim. Ha, bir de şey diyecektim. Artık Valorant videoları atacağım. Valorant abi sen bilgisayar hani berbattı diye olabilirsiniz fakat ben bir yolunu buldum. Söylemem sır. <laughs> Neyse. İşte o videolardan sonra bir tık abonem artar inşallah. Ve ayrıca bana Discord'umdan abi şu oyunu oynar mısın lütfen, çok güzel oyun yazarsanız ben oyunu %100 çizerim. Çekerim. <clears throat> Discord grubum şu anda açıklama linkinde. Sizleri çok seviyorum. Sizleri bırakmadım, bırakmayacağım. Bundan dolayı görüşürüz. Bay bay.